Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Bugün yine farklı bir modelle karşınızdayız inşallah. Bugünkü modelimiz çok alternatif bir model. Şal yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz, televizyon battaniyesi yapabilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle küçük küçük ölçülerle bir şeyler yapıp bir yerin üzerine örtü bile yapabilirsiniz. Bunu kızım kendisi öyle denemek amaçlı yapmıştı. Şimdi bir yere şifonyerin üstüne şöyle süs gibi örtüyorum. Her şeye kullanabilirim. Yani bakın bunu kare olarak göstermek istedim. Kare görünüşlü. İsterseniz kare battaniye yapabilirsiniz. İsterseniz dikdörtgen etol şal yapabilirsiniz. İsterseniz aynı bunun gibi batik bir iple de üçgen şal yapabilirsiniz. Çok basit, örülümü çok güzel bir model. Ben size hem üçgen yapılışını göstereceğim hem de etol yapılışını nasıl kare yapacağınızı göstereceğim. Böylece bebek battaniyesi, televizyon battaniyesi örebilirsiniz. Bir de bu şalın, bu örgünün bir özelliği var. İplerinizi değerlendirebilirsiniz. Rengarenk ipleriniz var. Evde belki artmıştır örgülerinizde. Şöyle göstereyim. Renkli iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Gerek normal iplerle battaniye gibi örebilirsiniz ya da elinizde kalan alize ipler olabilir, renkli renkli. Onların her birisini birer kare birer kare örerek renkli renkli de yapabilirsiniz. Hatta bazen bunun gibi mesela 3 sırasını bir renk, 2 sırasını bir renk, birkaç sırasını bir renk yaparak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben size yapılışını göstereyim. Bu görüldüğü gibi böyle tüm gibi gözükse de küçük küçük karecikler, kutucuklar halinde örülüyor. Bakın şu bir batik ip. Bir kutu kutu örülüyor. Kutucuklar halinde örülüyor. Şu renkte de göstereyim size. Bakın her biri bir kare kare örülüyor ama bu şekli alıyor. Nasıl olduğunu göstereceğim size. Bunda yapmanız gereken şey sevgili örgü severler, tek sayı başlamanız lazım. Muhakkak motifinizi tek sayı başlamanız lazım. Şunu da göstereyim ben. Burada biraz daha net görürsünüz. Şuradan başlayacağım bakın. Bu bir köşeden başlanacak. Şimdi eğer şal yapmak istiyorsanız batik ipe 3 numara şişle 50, bakalım kaç ilmekle başlamışız, bunu sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 25, 25, 51 ilmekle yapabilirsiniz. Tabi bu sizin tamamen istediğiniz büyüklüğe bağlı. İstediğiniz gibi büyük de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi küçük kareler de yapabilirsiniz. Ortalama söylemek gerekirse 51 ilmek 3 numara şişle batik iple şal yaptık. Şimdi modeli ben hemen size çabuk anlatayım diye sadece 25 ilmek başladım. 25 ilmek diyorum çünkü tek olacak. Ya 25 ya 23 ya 31, çift sayı olmayacak.
Başladım. Bir sıra düz olarak ördüm geldim. Bu tamamen haroşa örerek örecek ve de örerken de ilmeğimizi böyle alırsak daha iyi düşecek örgümüz. Şimdi 25 ilmek. 25 ilmeğin tam ortasındaki 3 ilmekte benim işim var. Onun için 11 11 ilmek kenarda kalacak. 3 ilmekle bir iş yapacağım. Onun için 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11 ilmeği ördükten sonra 12. 13. ve 14. ilmeği birlikte keseceğim. Tekrardan buraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmeğim kalacak. Yani tek ilmek olacak. Ortada kalan o tek ilmekle iki başındaki ilmeği her ön sırada üçer üçer keseceğiz. Yan taraftaki ilmekler de eşit olacak. Buna göre ayarlayın sayısını. 51 ilmek başladığımızda da mesela 25 25 bir tarafa ayırdığı zaman 50 olur. 24 ilmeği öreceksiniz. 25, 26, 27. keseceksiniz. Kestikten sonra diğer tarafa da yine 24 ilmeğiniz kalır. Arka sırada hiçbir şey yok. Bakın bu hep ön sırada kesim yapacağız. Arka sırada sadece haroşa olması için düz öreceğiz. Ne dedik? İlmeği bu şekilde alırsanız daha düzgün olur. Bakın kesim yaptığım yeri de normal ördüm. Çok güzel bebek battaniyesi oluyor sevgili örgü severler. Elinize rengarenk ipleriniz varsa yumuşak ya da renkli renkli bebek ipleri alarak örebilirsiniz. Astar istemez. Hafif olur. Puset battaniyesi yapabilirsiniz. Geldik ön sıraya bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek örüyorum bu sefer. Üçünü bir kesiyorum. Tamam, ortadaki 3 ilmeği kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Artırmamız yok. Her ön sırada ortadaki 3 ilmeği birlikte keseceğiz. Arka sırada işlemimiz yok. Haroşa örüp başa geleceğim. Geldim ön sıraya. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek yaptıktan sonra bu sefer bakın tam ortadaki ilmeğimiz kendini belli etti. İki başında beraber 3 ilmeği haroşa olarak keseceğim.
5, 6, 7, 8, 9 ilmeğim kaldı. Bunu ben 25 ilmek üzerinden anlatıyorum ki hemen size anlatabileyim diye. Dediğim gibi batik ipe de normal ipe de siz istediğiniz ne kadar büyük sayı başlarsanız kareniz o kadar büyük olur. Geldim ön sıraya tekrardan. İlmeklerim her seferinde azalıyor. 5, 6, 7, 8 ilmek ördüm. Bakın hemen ortadaki 3 ilmeğe geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İsterseniz elimde yarım ipim var diyorsunuz sevgili severler. Rengarenk yapacağım diyorsunuz. Motifin orta yerinde de hemen renk değiştirebilirsiniz. Ondan yana bir sakınca yok. Ben şimdi tek tek her kareyi bir renkle anlatacağım. Bir de şu şeyin adını söylemedim, modelin adını, şalın adını. Ben bunları birbirine geçirmeli, hep sırası üstüne olduğu için parke, şal, battaniye, örgü modeli diyeceğim. Arkada da bir şey yok. Haroşa örüp başa geldim. Ön sıraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ördüm bu sefer. Bakın her seferinde bir ilmeğim azalıyor. 3 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayılarım gitgide azaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmeğe düştü. Bak her sıra kesiyoruz. Hem de ikişer, 3 ilmeği kestiğimiz için her sıra ikişer ikişer ilmek azalıyor. Arkada bir şey. Ön sıraya geldim yine. Yine gördüğünüz gibi 6 ilmekten sonra ortaya geldim artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek de diğer tarafta kaldı. 6 ilmek bir yerde, 6 ilmek bir yerde kaldı. Yine böyle ön sıradayım. 5 ilmekten sonra üçünü bir kesiyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğim kalıyor. Ben yine bir sıra ördüm sizden ayrıldıktan sonra 3 ilmeğim kaldıktan sonra kesiyorum. Böyle böyle. Kaç ilmek yaparsanız yapın sevgili örgü severler. Gördüğünüz gibi o ilmeği 1'e düşürünceye kadar bu işlemi yapacağız. 51'de yapsanız, 25'te yapsanız, 35'te yapsanız her sıra ön sırada böyle kese kese ilmeklerimizi 1'e düşüreceğiz. Bakın düz başladığımız örgümüz neye dönüştü? Kareye dönüştü. Motifimiz bu.
Bir ilmek ördüm. Bakın yine 3 tanesini keseceğim. Hiç şey yok. Bitirene kadar öreceğiz. Evet, bakın sonra da 3 ilmeğim kaldı. En son 3 ilmeğimi de kestim. 25 ilmeğimi kese kese ne yaptım? Bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi sevgili örgüseverler, tekrardan bizim bakın şu kısım oldu. Bizim şu yan motife geçmemiz lazım. Bunun özelliği şu şekilde devam ediyor. Tekrar alta geçip böyle boy boy. Son sırada bir işlem uyguluyoruz. O işlemi uyguladığımız zaman üçgene dönüşüyor. Normal böyle bitirirsek kare ya da dikdörtgen şeklinde oluşuyor. Şimdi ikinci motife geçeceğim. İkinci motife geçerken farklı bir renkle geçmek istedim. Nasıl yapacağız bakın. Burada bir ilmeğim. Onu şöyle ördüm. Bakın pembeydi. Ördüm. Hemen şuradan onu bir çabucak sağlamlaştırdım. Beyaza geçtim yani. Beyazla devam edeceğim dedim. Bakın her bir şeye ilmek alacağım boşluktan. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Bakın 12 tane her boşluğa battım. Bir de en şu baştakine batıyorum. 13 ilmek yaptım. Şimdi bizim 25 ilmeğe ihtiyacımız var. O geri kalan ilmeği ne yapacağız? Artıracağız. Nasıl artıracağız? Hemen şöyle şişimi döndüreyim. Şu arasından girip hani kol evi falan artırırken artırıyorduk ya ilmeklerimizi. O şekilde artırıyorum. Ne yapacağım? Bu 13 ilmeği 12 ilmek daha artırarak 25 ilmeğe çıkaracağım. Hemen ne yapıyorum? Şu yandan giriyorum. Şöyle çıkarıyorum. Yoksa herhangi bir başlama tekniğiyle de buraya başlayabilirsiniz. Bakın bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ve 25 ilmek başlamış oldum. Şöyle göstereyim. Yani 13 ilmek buradan çekerken 12 ilmek de ekstradan yan tarafa artırdık. Ne yapardık? Kolevi artırır gibi, örgüyü artırır gibi. Başlayacağım. Bu sıra hiçbir şey yok. Başa gelene kadar normal düz öreceğim ki haroşaya dönüşsün. 25 ilmek. Bakın şu hale aldı. Şimdi tekrardan işlemimizi yapmaya başlayacağız. Pembe ipimizi de kestim. Daha sonra onu işlemi yok ederiz arka sırasında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 diyeceğim. 10, 11 diyeceğim. Gene neydi? 12, 13 ve 14 tam ortadaki 3 ilmeği keseceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek de bu tarafta kalacak. Tekrar aynı bu pembe dilimi örerken ki kareyi örerken ki işlemleri yapacağız. Her ortadaki 3 sırayı her ön sırada 3 sıra demişim, 3 ilmeği ön sırada birlikte alacağım. Yine bu beyazımı da bir ilmeğe düşürünceye kadar öreceğim. Bakın bu da kareye dönüşecek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dan sonra keseceğim üçünü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Yine ne yapacağım? 9 diyeceğim, keseceğim. 8 diyeceğim, ön sırada keseceğim. 7 diyeceğim, bir keseceğim. Birkaç sıra sonra tekrar yapıp döneceğim. Evet sevgili örgü severler, ben birkaç sıra yaptım. Bakın aynı bu şekli aldı. Gördünüz mü? 1, 2, 3, 4'ten sonra kesiyorum artık. Çünkü ben ördüm birkaç sıra. Bunu da yine ne yapacağım? 1'e düşürene kadar devam edeceğim. Bu da ne oldu? Kareye dönüştü.
2, 3, ön sıraya geliyorum. Hemen kesiyorum. Arka sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece örüyoruz. Böyle böyle oluşturacağız dilimlerimizi. Gördünüz mü? Ne yaptım? Aynı ilk sıradaki yaptığımı yapıyorum. Evet ve de kestim. Bunu da gördünüz mü? 1'e düşürdüm. Şimdi sevgili örgü severler, eğer derseniz ki ben böyle kare yapacağım. Böyle kare yapacağım dersiniz. Bu böylece örülmüş. Bu böylece ör, devam et git. İstediğiniz santime kadar 80 santimlik bir battaniye, 90 santimlik bir battaniye mi istiyorsunuz? Veyahut da başka türlü bir şey mi istiyorsunuz? Ya da ben şalı böyle uzunca örer giderim derseniz etolünüzün uzunluğunu ona göre yapın. Yoksa ben etolümün enini böyle yapacağım derseniz, üst üste yapacağım derseniz bu kadar mesela ölçersiniz enini, üstüne devam edersiniz. Boyunu böyle devam ettireceksiniz, boyuna göre devam ettirirsiniz. Onu yaparsınız. Kare şeklini alır. Bu böyle böyle olacak. Tabii. Şimdi bir de bunun aşağıya geçiş kısmı var. O da ayrı bir anlatım ister. Çünkü farklı olacak. Üçgen örüyorsunuz diyelim. Şal başladınız ve üçgen öreceksiniz. Şimdi bizim yaptığımız şu sevgili örgü severler. Şöyle şöyle gider bakın. Şura bir kare, şu ikinci bir kare. Böyle uzar gider. Yani bir ucu üçgen ucundan oluşturur o motif. Diğer uca kadar uzunlamasını örmeniz lazım. Böyle böyle yarım yarım azalta azalta üçgene çevireceğiz. Bunun için de son tarafta bir işlem yapacağız. Üçgene dönüşmek için onu da anlatacağım. Yani şalda yapsanız demek istediğim şu kısım uç kısım olacak. En uçta kalan kısım olacak. Şöyle uzayıp gidecek. Şu kısma doğru uzayıp gidecek. Daha sonra da buraya eklediğimiz motifler ve yapacağımız işlemlerle üçgene dönüşmüş olacak şalımız. Ama dikdörtgen ya da kare yapacak olursanız ilk sıranızı böyle tamamlayacaksınız. Şimdi ben tekrardan bir renk daha yapılışını yapayım. Gene nasıl yapacağımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dedik. Ve en uçtakine de batarak 13 motifimizi tamamladık. Şimdi öyle artırma işlemi bilmiyorum dersen şu şekilde artırabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Böylece buradan buraya 25 ilmeğimi yine artırmış oldum. Üçüncü dilimimi yapacağım. Arkada bir şey yoktu. Ön sıraya geldiğimiz zaman ortadaki 3 ilmeği birlikte keseceğiz. Bu dilimi de tamamlayacağım ben. Size döneceğim. Üçgen yapmak için son sırada bir işlemimiz var. Onu uygulamayı göstereceğim size. Ama dediğim gibi dikdörtgen ya da kare yapacaksanız motiflerinizi böyle tamamen bitireceksiniz. Başka ekstra bir işleme gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 diyeceğim. Yine üçünü birlikte keseceğim. Aynı ikinci sıranın işlemi. Bakın bu şekilde yine bir ilmeğe düşene kadar öreceğim. Ben yine üçgen şalı size rahat anlatayım diye bir kere daha bir ip taktım. Gördüğünüz gibi bir kare daha öreceğim. Ondan sonra size üçgen şalımı net göstereyim. Nerede ne işlem yapacağımızı anlatayım. Yine tam ortadan bakın kese kese sarıyı dilimi de tamamladım. Şimdi mavi rengarenk çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Dediğim gibi battaniye yapacaksanız istediğiniz uzunluğa göre bunu uzatabilirsiniz. Ve de tek bir ilme olunca da tamamen koparıp ipimizi yok edebiliriz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Onu da göstereceğim. Sadece ikinci sıraya nasıl başlayacağımız, ikinci sırada nasıl devam edeceğimiz. Ama eğer üçgen şal yapacaksanız onu farklı işlem uygulamamız lazım. Onu anlatacağım şimdi birazdan. Şimdi sevgili örgü severler, şöyle size net olarak bir göstereyim. Bu üçgen batik iple örülmüş şal dedik. 55 ilmek başlanıyor her bir karesi. Şimdi bu hemen hemen S ve M bedeni gayet rahat olabilecek bir şal. İki ipten çıkıyor. Yeterli. 3 numara ya da 3,5 numara özellikle şişle örerseniz iki ipten çıkacak 3,5 numara. Şişiniz ister kalın ister ince, siz ayarlayın. Şimdi nasıl öreceğim göstereceğim şimdi. Bakın şu bir karemiz. Batik ip olduğu için biraz renkli renkli olmuş. Şöyle şöyle üst üste üst üste gideceğiz. Ördüm ya ben. Bakın şu köşe olacak ve böyle sonuna kadar gidecek. Yani şu yan uzunluğunu bu sırada belirliyoruz. Ama ben kare yapacağım, battaniye yapacağım ya da uzun etol şal yapacağım derseniz kare kare ne yapacaksınız? O da şu kısım, bakın.
Ördüğüm kısım. Ne yapıyorum? Bitti mi rengim? İpimi koparıyorum. Başka bir işlemim yok. Bu böylece yapılır. Ne yaparsınız? İsterseniz uzun uzun yaparsınız. Etolünüzün uzunluğuna göre, boyuna göre örer tamamlarsınız. Yoksa eni benim bu dersiniz. Bu tarafa doğru uzatırsınız. Yan tarafa doğru. Onu öyle ayarlarsınız. Şimdi üçgene dönüştürmem lazım sevgili örgü severler. Üçgene dönüştürürken de bakın buralara yarımşar motiflerin girmesi lazım. Yarımşar dilimlerin. Şimdi ben size burada bu yarım dilimi anlatacağım. Daha sonra da ne yapacağız? O yarım dilimi anlattıktan sonra da yetişirse bu videomda, yetişmezse ikinci videomda da ikinci alt sıraya geçmeyi, yani şu sırayı bitirip ikinci sıraya nasıl geçeceğimizi göstereceğim. Biraz önce de belirttiğim gibi dedim ki benim şalımın şu uç kısmı, şu uzunluğu bana yeter. Ben artık burayı düzleştireceğim diyeceğim. Yine şişime takacağım, normal motif başlıyor gibi aynı. Artırımımı yapacağım. Arka sıradan ön sıraya geleceğim. Ne yapacağız yarım motif olması için sevgili örgü severler? Bu sefer ortadan kestiğimiz gibi her iki baştan da ikişer ikişer keseceğim. Bakın iki ilmek kestim. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyeceğim. 10, 11, 12'yi keseceğim. Yani iki tane baştan keseceğim. Tam ortadan yine 3 tane keseceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakacağım. Şimdi 25 ilmemizde birer tane yanlardan keseceğim. 23 ilmem kalacak. 10 ilmekten sonra kesmem lazımdı. Evet. 2, 2, 4, 6, 8. Evet, 10 ilmekten sonra 3 tane keseceğim. 2, 4, 6, 8, 9 diyeceğim. Şu iki ilmeği de bir keseceğim. Yani iki kenardan da keseceğim. Arka sırada hiçbir şey yok. Örüp başa geleceğim. Yine geldim başa. Yine iki ilmeği bir keseceğim. 1, üçünü bir keseceğim. Ortadan. Hem birer tane başlardan keseceğim, hem ortadan keseceğim. Böyle böyle ne yapacağım? Burayı sivrileştireceğim. Arkada bir şey yok. Bakın hem yanlardan birer ilmek kestim, hem ortadan 3 ilmek kesince buram tamamlanmış oldu. Böylece böyle yarım yarım olacak. Ne yapacağız? Şu yarım motifi yapmış oldum ben şurada görüldüğü gibi. Her seferinde sıra sonunda yarım motif yapacağım. Böylece bunu üçgene dönüştüreceğim. Bu sıram tamamlanmış oldu. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda parke şal ya da battaniyenin yapılışında ilk sırayı tamamladım.
İkinci sıraya da geçeceğim. Çünkü orada da anlatacaklarım olacak. Videomuz uzun sürmesin. Bunu ikinci videomda anlatacağım. İlk videomu tamamlamış oldum. Yani motifinin yapılışını, özellikle kare ve üçgenin nasıl olduğundan bahsettim. İkinci sıranın yapılışında tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, evde kalın. Tekrar görüşmek üzere. İkinci bölümümüzde inşallah.